Hayda, bahçemizde bir kurt köpeği geziyor. <laughs> Durup dururken köpek sahiplendik ya. Hoş geldiniz beyefendi. Abi çok güzel. Benim yıllar önce beslediğim aksiye benziyor. Solda köpek, sağda köpek. <laughs> Hoş geldin. Bu arada vallahi gerçekten köpeği tanımıyorum. İlk defa gördüm. Bir su vereceğim şimdi. Şunu bir temizleyeyim. Gel kuçu kuçu. Ana. Ya bu çok asil bir hayvana benziyor ya. Maşallah. Bugünün suyunu da bilmiyoruz. Ne yapacağız ya? Vay maşallah.